Aa, şimdi neden aldattığı çok önemli. Eğer suç benimse tabii ki de bir şans daha veririm. Suç onunsa, yani tamamen onun aklından geçip bilerek yaptıysa yine şans veririm. Çünkü ben aptalım, gerizekalıyım. Kendime hiç değer vermiyorum. Aha da bu canı sokakta buldum. Ha bir de şurada enayi yazıyor.
Yok daha neler. Gel sen aldat, ben de affedeyim. Sonra tekrar yap, değil mi? Sonra tekrar üzüleyim.
Şimdi bilmiyorum ama ben vermem. Verenleri ciddi anlamda tebrik ediyorum. Çok büyük bir cesaret. Düşünsene, güvenin yerle bir olmuş. Sen gidiyorsun, ona bir şans daha veriyorsun. Her an tetiktesin. Çok sıkıntı bir durum. Ben yapmazdım ama dediğim gibi yapanları da tebrik ediyorum. Benden tavsiye, siz de yapmayın.
Sen aldatana bir şans verirsin vermesine. Ama bu sefer hayat senden mutluluk şansını alıyor. Şanslarını bırak, duygularını da götürüyor. Güven duygunu, inanç duygunu. Senin o verdiğin şans öyle dönüp dolaşıp sana geliyor ki kendi şanssızlığına yanıyorsun.
Ah tatlım, tabii ki de hayır.
Ay ben hayatta vermezdim yani, o kadar yüzsüz olamam sanırım ama şu arkadaşa verildi. Şuna. <laughs> Aldattı ve verildi yani.
Verilmez. Ben geçmişte vermiştim de verilmez. Tescilli yani. Onaylı verilmez. Vermeyin kardeşim, vermeyin.
Aldatana şans falan verilmez abi. Yani bir kere denediyse ikinciyi mutlaka yine yapar. Kendimden biliyorum.
Tabii ki de affetmeyeceksiniz. Çünkü bu adam zaten gitmişse seni istemiyor. Bitirmiş. Başkalarına bakabiliyorsa eğer, bana geri gelse ne olur, geri gelmese ne olur. Affetmem. İkinci şansı vermem. Öyle bir ihtimal yok.